Okey atalım, bilmem ne oynayalım, gezelim, tozalım böyle derken onlar sizi sardı artık yani. Her şeyinizi elinizden alacaklar. İddia ediliyor. Siz bütün güç onlarda, bütün yetki onlarda. Şimdi şöyle düşünün. Paranız varsa bir ülkeye gidiyorsunuz. Bazı muz cumhuriyeti küçük ülkelere gidiyorum. Ülkenin başkanları benim adamım çalışıyor yani. Başkanlar benim adamım. Düşünebiliyor musunuz? Ben bundan korkuyorum ve böyle bir şey olamaz yani. Parayı veriyorsunuz ve yapamayacağınız hiçbir şey yok ülkede. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yani sizin korumanız kim biliyor musunuz ülkede? Ülkenin askeri polisi. Ve emrinize veriyor. Kapınıza koyuyor. İstediğiniz gibi istediğinizi yaparsınız yani. Böyle. Bu güç parayla. Anladınız mı? İşte adamlar da tüm dünyada parayı veriyorlar sizin bütün ülkelerinize. Kendi güçlerini istediği gibi oynuyorlar. O ülkenin hangi gücü varsa onlar da kendini korutuyorlar o parayla. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ve siz de asgari ücretle nasıl geçinirim, sonra da salak salak şeyleri nasıl savunabilirim diye hesaplayın durun yani. Anladın mı? Saçma saçma siz gidin Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bir şey tutun yani. Sonra da size bir para gelecek tuttuğunuzda değerli kardeşler. Ya da başka şeyler. Gidin bunun peşine bakalım en sonunda sizi hangi Beşiktaş'a götürecekler. Hep birlikte bir izleyelim bakalım sonumuzu. Değerli kardeşlerim. Çok iyi dinleyin. Çok iyi düşünün. Birlikte gücü olmayan kardeşleriniz, benim maddi manevi gücüm var. Gelin birlikte sizlere yardımcı olayım. Dünya üzerinde bir güç sahibi olun. Dünya yönetenler nasıl birbirini tutuyorsa ben Müslümanım, ben Müslüman kardeşlerimi tutarım, desteklerim ama karşımda adam gibi haksızlık yapmayacak, parayı çalıp gitmeyecek, başka bir şey yapmayacak adam görmek istiyorum. Kaç para isterse vereceğim ona sermaye. Gelsin bizim 7 tane ülkede dünya üzerinde yaptığımız çok büyük milyara yakın, milyar dolara yakın işlerimiz var değerli kardeşler. Gelsin içinde bulunsunlar. Gelin içinde bulunun. Gelin helal dairesinden haramla hiçbir işimiz olmaz. Kaçak, köçek bilmem ne işlerle hiç işimiz olmaz. O kadar ülkeler var, o kadar şeyler veriyor, o kadar şeyler yapmak istiyor. Adamlar dürüstler, olduğu gibi konuşuyorlar. Ağzındaki konuştuğu da yapmaya çalıştığıyla aynı yani. Bazı ülkelerde bu böyle değil maalesef, böyle söylüyor. Sen bir şey yapıyorsun, elinden alıyorlar, başka şey yapıyorlar. Kapkaça dönmüş bazı yerlerde değerli kardeşler. O yüzden gelin ben sizi bir tanıyayım. O yüzden sizi tanımak istiyorum burada. Ve içinizden bazı kardeşlerle beraber kardeş olmak istiyorum. Kim bunlar? Ben Allah Celle'den istedim. Cennet kardeşleri istedim. Allah'ım yok mu dünyada bir kulun ya? Arkadaşlarım var. Hemen bakıyorum bir yanlış yapıyor. Bir kere yapıyor, kıyamıyorum 3, 5, 10, ondan sonra ona bir ceza veriyorum. Ömür boyu artık daha bir daha bunu unutamıyor. Yani onda çocuğu varsa o ceza veririm. Çocuğu yoksa artık bilmiyorum yani. Değerli kardeşler. Yani bir şekilde temiz ve sağlam olan insanın yok mu Allah'ım diyorum. Ve bugün bu insanları verdi.
O kadınlara veriyor, o teyzelere veriyor. Abilerin içinden çıkanlar da böyle hiç sessiz bir yerde dersen ki bunu bir adam yerine koymayacağın adamlar çıkıyor yani. İşte ayette de zaten diyor ki sen onları görsen yeryüzünün kenarlarında böyle hani sessiz, kimsenin hakkını yemeyen, kimseye karışmayan öyle insanlar. Onların da maddi bir değeri yok yani, <laughs> tamam mı? Maddi bir değerleri yok. Yani gitse bir iş yapsa yapamıyorlar. Ne yaptılar beceremiyorlar. Saf, temiz ama dünyanın iyisi. Tamam Emrah, tanışalım abicim, tanışalım. Dünyanın iyisiler, tamam mı? <laughs> Hiçbir iş yapamıyorlar. Gördüm Emrah, seni gördüm. Mesaj at bana. Benim kardeşlerim hakkınızı helal edin. Kimseye burada laf söylemedim. Bir adamın ismini vermedim. Şu adam şöyle demedim. Genel dünyada değerli kardeşlerim. Tanışalım abicim. Tüm dünyada zaten eğer adamlar işini yapsalardı, dini yönetenler, tamam mı? Bütün bu gençlerimiz bu halde olmayacaktı arkadaşlar. Gençlerin durumu gittikçe kötü. Adam evlenecek, ne eğlenmeye, ne ev almaya, ne bir araba almaya gücü bir işi yok. Gavurlara baksanız sahip çıkıyor, maaşını veriyor, her şeyini yapıyor, anladınız mı? Arabasını veriyor altına. Adam da bakıyorsun tekme atmayacağın adamlar dünyanın üzerinde ben geziyorum. Bunları görün içiniz ağlar ya. Tekme atmayacak adamlar benim kardeşlerim. Ne biçim arabalara biniyorlar. Her adam keko bakıyorsun adam ne biçim arabaya biniyor. Anladın mı? Neden? Ya çünkü o ülke rahat yani, her şeyi almak çok kolay. Bir ayda iki ayda her şeyi almak kolay ama bir ayda alıyorsun ama bir ayda bitmiyor onun borcu. Aylarca yıllarca sürüyor ama bir adamsın orada yaşadığında. Çalıştığında değeri var yani. Neden bizim ülkelerimizde, neden Müslüman ülkelerinde böyle olmasın? Benim güzel kardeşlerim. İnşallah öyle olsun ama bunun için bir fırsat verecekler mi bilmiyorum yani. Dünya üzerinde çok büyük bir hazırlık var. Yani ne için? Savaş için bir hazırlık var iddia ediliyor. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi siz Allah rızası için bir şey yaparsınız. İçinizdeki en kötünüzü alsak Allah deseniz korkarsınız. Tamam mı? Gelin şu camiye, gelin lan şuraya, iki tuğla koy şuraya dese bir büyüğünüz. Tamam baba dayı ne yapıyorum dersiniz. Tamam mı? Ama Allah'ın düşmanları gelip de bir tuğla koymaz camiye. Ya da hayır yerine. O kadar tankı, tüfeği, savaş gemisi niye getirirler? Allah rızası için bir şey yapmıyorlarsa. Yani bir hayır yapmayacaklar. Büyük bir sıkıntı var yani. Bunu anlayın yani. Kulağımız uzun olması lazım bunu anlamamız için. Değişik sesler çıkartmamız lazım değerli kardeşler. Dikkatli olup bugün kardeş olmamızın zamanı. Anladınız mı? Sataşmayın şunu yazıp bunu yazıp bilmem ne. Ya kardeş olun ya. Beğenmiyorsan sen ben adam gibi konuşmaya çalışıyorum. Beğenmiyorsan konuşmamı git başka bir şey dinle. Beğeniyorsan da gel birlikte ne gerekiyorsa yapalım arkadaşlar. Yani olan olmayana borcu var. Anladınız mı? Olan olmayana borcu var.
Ne yapmamız lazım diyor Deniz kardeşim. Dinleyin konuşalım. Yani imkanımız varsa, şimdi benim imkanım var. Tamam mı? Ben yemek yiyorum, siz yiyemeyeceksiniz. Öyle olur mu arkadaşlar? Böyle olmaması lazım. Değil mi? Yani bizim yanımızda kimse aç durmuyor yani. Benim kardeşlerim. Yani ne isterseniz birlikte yememiz lazım. Biz 300 tane aileye bakmaya çalışıyoruz kendi çapımızda da. Başka başka da malımızın 40'ta birini değil 40'ta 40'ını vermeye çalışıyoruz. Ama verecek adam bulamıyoruz yani. Anladınız mı? Yani şurada diyor ki bana ver. Yani akşam gidip onunla içki içmeyeceğini nereden bileyim ben seni? Kötüyü kullanmayacağını nereden bileyim ne yapacağını? Seni bir görmeliyim ne yapıyorsun. Yoksa senin bir sıkıntın kalmaz. Sen iyi bir adamsan senin hiçbir sıkıntıya ihtiyacın yok yani. Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Şöyle düşünün. Şimdi bir tanıdığımız vardı, bir kardeşimiz. O daha önceden önüne gelen adamı dövüyordu. Daha sonra adam baktık ki devletten teşvikler almış, bilmem ne yapmış. Tamam mı? Uşak'ta bir yerde bilmem kaç bin, kaç bin metrekare kaç tane fabrika almış. Tamam, arkadaşı arıyor. 1,5 milyon dolar için beni rahatsız ediyorsun. Kapat diyor, gönderiyorum diyor parayı diyor. Tamam mı? Diyorum o nereden nereye, adam milyar dolarla oynuyor. Milyon değil, milyar dolarla oynuyor. Ondan sonra bir bakıyorum şimdi adamın durumuna. Arkada tanıdığımız kayınçosu, şuyu buyu, adamı nasıl biliyor musun? Hiç durmadan soyuyorlar yani böyle. Hiç durmadan soyuyorlar adamı. Yani Karun gibi adamın parası bitmiyor, tamam mı? Adam o kadar büyük soymuş ki her yeri. Adamın akrabalarının hepsi daha düne kadar hiçbir akrabası yok dayak yediği zaman eskiden. Paralarını ödemediği zaman da. Anladın mı? Şimdi o kadar akrabaları gelmiş etrafına. Adam öyle soyuyorlar, öyle her şeyini çalıyorlar adamın. Gözle görünüyor zaten çaldıkları, tamam mı? Ondan sonra hepsini gülerek çalıyorlar bunu. Hepsinin altında geçici plakalı bütün Mercedesler, Jeepler, böyle arabalar, tamam mı? Adam acayip şekilde soyuyorlar. Ben dedim ki arkadaşlara, bir insana ne lazım ya? Bir iş adamına çok iyi dinleyin. Ne lazım ya? Burada gördüm biliyor musunuz? Ne lazım? Dediler para lazım. Ya dedim para zaten var. Ne lazım biliyor musun? Adam gibi adam lazım. Sağlam adam lazım. Yani zaten sen sağlam adamsan, zaten sen becerikli adamsan, zaten çalmayacak sözüne, özüne sağlamsan, zaten senin paraya ihtiyacın kalmaz benim kardeşlerim. Zaten dünyada öyle adamlar var ki böyle adam oluyorlar. Öyle büyük dünyada mücevher ticareti yapan, başka işler yapan, paralı işler yapan, dövizcilik yapan, şunu yapan, bankacılık yapan, anladın mı? Büyük iş adamlığı yapan adamlar mı? Yani hiç parayı çalmayacak insanlara o kadar ihtiyacı var ki güvenli adamlara. O da ne isterlerse verirler yani. Anladınız mı? Benim bazı kardeşlerim de mesela maaşla çalışıyorum. Bazı kardeşlerim de hesapları açık yani. Hesapları açık ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ne kadar para isterse o kadar alabilir yani. Hem vallahi hem billahi. Ne kadar isterse. İsterse ayda 10 milyon dolar alabilir. İstediğini alabilir. İstediği arabayı alabilir. Ne isterse yapabilir. Var mı böyle bir dünya?
Ama onlar benden bin kere daha adamlar yani. Ne alacağını biliyor oradan yani. Değerli kardeşler. Vallahi billahi ne alacağını biliyor. Almıyor. Ben yalvara yalvara gidiyorum, bir araba alıyorum, veriyorum onlara. Tamam mı? O araba bana çok büyük diyor. Ben o kadar mesela Haris ne demek biliyor musun? Aç gözlü demek. Ben aç gözlüyüm. Ben alırım. Doymaz sınırsız bir adamım. İstekli bir adamım. Tamam mı? Bana babam dese ki oğlum gel şuradan bir araba al. Giderim Koenigsegg alırım. Bugatti alırım arkadaş. Anladın mı? 20 milyonluk araba alırım. 30 milyon dolarlık araba alırım yani. Anladınız mı? Ya adamlar yapmıyorlar bunu yani. Baksanız inanamazsınız yani. Dünyada meleklerin bile imreneceği adam. Haydut gibi şuradan bir adam şöyle. Ne yapayım ben o adamı yani? Değerli kardeşler. İşte arzuma.